Merhaba, bugün sizlere Kuzey Kutbu'nun Kuşatması ve Fethi, orijinal ismiyle The Siege and Conquest of the North Pole kitabından bahsedeceğim. Kitap George Bright tarafından yazılmıştır. Eser Londra'da 1910 yılında yayımlanmıştır. Tarihi kurgu türü bir maceradır. Bu eserde bazı cesur insanların Kuzey Kutbu'da yaptığı çeşitli keşiflerin doğru anlatımları sunulmaktadır. Yazar bu eser aracılığıyla kutba ulaşmak için yapılan çabaları özlü bir şekilde bildirmeyi amaçlamıştır. Kitap konusu itibariyle de ortaokul, lise ve üniversite düzeyleri için uygundur. Şimdi kitabın konusuna daha yakından inceleyelim.
Georg Bright tarafından yazılan Kuzey Kutbu'nun Kuşatması ve Fethi, 20. yüzyılın başlarında yazılmış tarihi bir anlatıdır. Kitap, Kuzey Kutbu'na ulaşmayı amaçlayan bir dizi keşif gezisini ele almakta, kaşiflerin önemli çabalarını ve tehlikeli Kuzey Kutbu arazisinde yürüyüşleri sırasında karşılaştıkları zorlukları vurgulamaktadır. Metnin açılışı, çalışmanın amacını özetleyen bir ön sözle başlayarak çağlar boyunca Arktik kaşiflerin şiddetli kararlılığının keşfine zemin hazırlıyor. Önemli seferleri kronolojik sıraya kapsamlı bir şekilde koyarak genel bakış açısını sağlamaktadır. Kaptan William Edward Parry'nin kızaklar ve tekneleri kullanarak kutba ulaşmaya önündeki iddialı önerisi tanıştırılmakta ve bu öneri Kuzey Kutbu'nun soğuk ve affetmeyen topraklarını keşfetmeye cesaret edenlerin karşılaştığı zorluk ve sıkıntılara dair daha geniş bir anlatı parçası olarak çevrelemektedir. Başlangıç, kitap boyunca detaylandırılacak olan keşifleri tanımlayan bir kahramanlık ve macera teması oluşturuyor.